Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin'de son durum nedir? Gelin hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, dünkü videomda sizlerle bahsettiğim gibi e, Bitcoin e, önemli bir seviyelere doğru gitti. Bizler ne dedik? kırk üç bin yüz yirmi beşin üstünde e, saat kapatırsa dört saat önemli bir mumları görebiliriz. Burayı direkt geçebiliriz dedik. Ne oldu? Aynı şekilde buradaki mumları gördüğünüz gibi üstlere doğru bir adım attık. Hedefimizde kırk dört bin altı yüzler var demiştim. Dün size söylemiştim ama e, nereden döndük? Şöyle kırk dört bin dört yüzlerden döndük. Yine bir nokta atışı yaptık diyebilirim. Şimdi durum nedir arkadaşlar? Şimdi şuraya bir çizgi çizdim. Neden çizdim? Burası bir yataya bağladı arkadaşlar. Burası bir destek bölgesi. Neresi orası? kırk üç bin sekiz yüz. kırk üç bin sekiz yüzün üstünde dört saat kalırsak yükselişin devamını, eğer altında kapatırsak, e, tekrardan yeşil çizgiler hedeftir. Bilginiz olsun. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Şurada bir yükselen trendimiz vardı. Onu da şöyle bir çizeyim. Bakalım. Şöyle güzel bir çizgi olsun. Neden bunu çizdim arkadaşlar? Bakın en son e, tepki buradan geldi. Yani burası da önemli seviye. Bunları da bir görebiliriz. Yani dediğim gibi destek bölgesi olarak bunun altında dört saat kapatırsa kırk üç bin, kırk üç bin üstünde gün, e, altında gün kapatırsa da kırk iki binler görülebilir. Yükselişlerin sebebi olması için bizler tekrardan kırk dört bin altı yüz üstünde dört saat kapatırsak hedefimiz kırk beş bin beş yüz yirmi elliler. Neden bu kadar önemli? Öncelikle Bollinger Bandını açalım. Haftalığa gelelim. Haftalıktaki durumumuzu gösterelim. Şöyle de çizgilerimizi kapatalım olmazsa size önemli seviyeleri bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, Bollinger Bandını görüyorsunuz. Ee, kırk beş bin iki yüz seksen dokuz önemli seviyeler burası. Hemen hemen çizdiğimiz çizgilerin paralelinde devam ediyor. Bakın arkadaşlar, şu an mesela şuradaki seviyeyi size göstermek istiyorum. Bollinger e, orta bandıyla bizim buradaki mavi çizgimiz birebir paralel. Yani burası çok önemli. Buraya dikkat edeceğiz. Bollinger bandından da haftalığa baktık. Şimdi hareketli ortalamada günlüğe bakacağız. Hareketli ortalamada günlüğe bakalım. Durum nedir? Bakın arkadaşlar, hareketli ortalamada önemli bir e, çizgimiz burada mevcut. kırk dört bin altı yüzler. Burası da bizim için çok önemli. E, çizdiğimiz çizgilerle hemen hemen bakın tam çizdiğim pembe çizginin üstünde arkadaşlar. Muntazam çizimler, grafikler bakın gördüğünüz gibi tam üstünde. Burası çok önemli olduğunu hareketli ortalamaları görebilirsiniz. Şimdi burayı kapatalım. Bir diğer indikatör olan Emarimon'a bakalım. Emarimon'da durumlar nedir?
Bakın arkadaşlar, bizler günlükte burada long aldık. Bu çok önemli. Bizler önceden long aldığımız zaman günlükte neler olmuş size bunu göstermek istiyorum. Bakın buradaki gibi. Buradaki burada long aldık, bir yükseliş. Burada long aldık, bir yükseliş. Yani günlükte bizim long almamız çok önemliydi. Ee, <clears throat> hiçbir fake yapmış mı bakıyorum. Yani çok fake yaptığı görülmemiş arkadaşlar. Ama yükselişin sebebi olmuş. Bakın yani yükselişlerde en son o tepeden deri geliyor. Yani bu üstünde kalmaya çalışıyor. Altında kalırsa bir düşüş sebebi oluyor. Yani önemli bir seviyede kaçmış? kırk dört bin altı yüzler. Daha deminki hareketli ortalamalardaki, e, seviyenin aynısı, çizdiğimiz grafiklerin aynısı arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Aklınızın bir ucunda kırk dört bin altı yüzler bulunsun. kırk dört bin yedi yüzler. Yani burası çok değişebilir yani. E, o kadar e, şey var ki verilen, e, bunlar e, olabilme ihtimali mevcut. Şimdi e, Bitcoin'de e, hareketli ortalamaları söyledik. M R Ribbon'u söyledik. kırk dört bin altı yüzler önemli olduğunu söyledik. Yani dediğim gibi e, Bitcoin'de tekrardan dönüş yapabilirsek şöyle dört saatliğe, e, dört saatlikteki e, durumumuzu sizlere tekrardan belirteyim. E, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Çizgilerimizi açalım. dört saatliğe gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda dört saatlikte hep o e, fit çizdiğimiz yükselen tepenin çarpıp dönüyor. Dediğim gibi e, destek bölgelerini verelim. kırk üç bin yedi yüz, dört saat altında kalırsa kırk üç bin düşme tehlikesi var. Yükselişlerde de tekrarda kırk dört bin altı yüz önemli seviye. Bunu not alın. Çok çok önemli. Üstünde dört saat kapatılsak da bir sonraki en önemli düşüşlerin sebebi olan kırk beş bin beş yüzler bizi bekliyor arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmadan